<clears throat> Evet sevgili seyirciler, herkese iyi akşamlar. Saatler 10'u gösterdiğinde, yani 22'yi gösterdiğinde Bilecik Şehit Mesut Bilir Caddesi'nin ve Hadi Arıncı Caddesi'nin kesiştiği noktada sevgili seyirciler silah çatışma oldu. Silah sesleri ile mahalle sakinleri camlara koştu. Baktılar ki dışarıda silahlar patlıyor, yerde yatan kadın var, erkek var. Evet, bunun üzerine mahalle sakinleri hemen 112 aradılar, 155 aradılar ve ambulans ve emniyet güçleri geldi olay yerine. Evet sevgili seyirciler, olay nasıl gelişti, bu hikaye nasıl oldu sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet sevgili seyirciler, Beşiktaş Mahallesi Hadi Arıncı Caddesi üzerine taksicilik yapan Ahmet K. seyir halindeyken 2018 yılında boşanmış eşi Ümran Ü ve yanında bulunan Mete Y ile karşılaşıyorlar. Karşılaşınca sözlü bir tartışma ile başlıyor olay. Sözlü tartışmanın ardından artık aralarında ne gibi diyaloglar geçiyor onu bilemiyoruz. Ve taksicilik yapan Ahmet K. silahını çıkartarak 2018 yılında boşanmış olan eşiyle yanında bulunan Metehan Y'yi ayaklarından vuruyor sevgili seyirciler. Vurduktan sonra da olay yerinden kaçıyor. Ama Bilecik Asayiş ekipleri, emniyet güçleri kısa zaman içerisinde daha ambulanstayken eski eşi müdahale ederlerken çarşı merkezinde yakalanıyor sevgili seyirciler. Evet, Ümran eski eşi Ümran Ü ve Metehan Y'yi sevgili seyirciler olay yerinde 112 geldi. Ambulans içerisinde ilk önce müdahale ettiler. Bir 15-20 dakika sürmüştür sanırım. Ve görsel olaraktan durumları iyiydi. Ama tabii ki mermi bu. Sonuçta ayaklarına yapmış ve hemen ameliyata alındılar. Biz haberi hazırladığımızda sevgili seyirciler ameliyatlardı. İnşallah Allah yardımcıları olsun. Sağlıklı bir şekilde çıkarlar. Silah mermi bu. Tabii ki herhangi bir olumsuzluk ortaya çıkarmasın. Evet sevgili seyirciler, yani saat bu akşam 22 civarında olan bu tas olayı sizlerle paylaşmak istedik. Ve bu haberi biz ham haliyle verdiğimizde bir takım takipçiler bizden bir an önce isim istediler. Ama lütfen yani böyle sıcak gelişmelerde biz isimlere hemen ulaşamıyoruz. Veya ulaşsak da haber olgunlaşmamış oluyor. Sizlere yanlış bilgi vermek istemiyoruz. Bir kargaşa neden olmasın diye. O yüzden şu anda isimler elimize ulaştı. Haberin şeyini öğrendik. Sizlerle paylaşma gereği duyduk. Lütfen böyle sıcak gelişmelerde bizi mazur görün. Bazen çok biz de istiyoruz ivedi olaraktan bu haberleri sizlerle paylaşmak ama her şey mümkün olmuyor. Evet, bizi takip ettiğiniz için herkese iyi akşamlar, hayırlı akşamlar diyorum. Hoşça kalın.
Merkez ihbar yerindeki arkadaşlara da bilgi verdim ben. Tamam. Buraya da baktırıyoruz. Ayrıca siz de şu anda